Yatırım felsefesinin temeli değer yatırımcılığıdır. Gerçek değeri yüksek ama piyasa fiyatı düşük olan şirketleri bulmak önemlidir. Favori şirketleri, rakiplerine karşı uzun vadeli avantajlara sahip olanlardır. Bu avantaja, ekonomik hendek denir. Altın kural, anlamadığın işe yatırım yapma. İş modelini, karını ve geleceğini anlamadığın hiçbir şirkete para koyma. Yatırım yaptığı şirketlerin başında dürüst, şeffaf ve işine hakim liderler olmasına dikkat eder. İyi yönetim kritiktir. Favori tutma süresi nettir, sonsuza dek. Kısa vadeli fiyat oynaklıkları önemli değildir. Düşüşler alım fırsatıdır. Hisse senedi, şirketin gelecekteki nakit akışlarının bugünkü değeridir. Karlılığı yüksek, borç seviyesi düşük şirketlere yatırım yapar. Borsa, sabırsızdan sabırlıya para transferidir. Yatırımda oyun oynamaz, gerçek iş sahibi gibi düşünür. Piyasa zaman zaman duygusaldır. O ise bu duygulara kapılmaz. Fırsatların panik anlarında doğduğunu vurgular. Temettü ödeyen şirketleri portföyünde tutar ama kendi holdinginden temettü ödemez. Sermaye büyümesi değerlidir. Yatırımda başarı, duygularınızı ne kadar kontrol ettiğinizle ilgilidir. Sabırlı ve disiplinli olmak önemlidir.